Terör örgütleri binlerce aileyi farklı coğrafyalara sürükledi. Onlardan biri de 12 yaşındaki Iraklı Ömer. 5 yıl önce DAEŞ saldırısında gözlerini kaybetti Ömer. Kararan hayatına Türkiye ışık oldu. Onun karanlık dünyası her gün açtığı Kur'an sayfalarıyla aydınlanıyor. Terör mağduru küçük çocuğun hikayesi geliyor şimdi ekranlarınıza.
شكرا.
Ömer El-Cuburi henüz 7 yaşındaydı. Babasıyla pazara giderken terör mağduru oldu. Terör örgütü DAEŞ'in 2017'de Irak'ın Musul kentinde düzenlediği saldırıda hem babasını hem gözlerini kaybetti.
رحنا أنا وأبوي على السوق وانفجر اللغم.
Benle babam pazara gittik. Orada mayın patladı.
كان عمري حوالي 7 سنين.
O zaman 7 yaşındaydım. Ben uyandım, annem babamın öldüğünü söyledi.
والله ما بعرف، أنا كان غامي علي.
Babası artık yoktu ama gözleri için bir umut vardı. Annesi ve kardeşleriyle 2 yıl önce Kayseri'ye gitti. Ancak ne dil ne bir adres biliyorlardı. Hayatlarına dokunacak o el uzanana kadar.
Ömer yok mu? Ömer, ben geldim.
Rabia!
Yakın arkadaşlarımla çocuk sevindirmeyi çok severiz biz. Pasta, börek, kek, poğaça gibi çeşitlerden oluşan 100-150 paket hazırladık. Kayseri'nin arka mahalleleri vardır, Sahabiye'nin arka mahalleleri. Buradaki çocuklara hediye yapalım diye paketler oluşturduk. Tamam artık işimiz bitti, eve döneceğiz diye arabalarımıza giderken bir tane küçük çocuk Ömer'in elinden tutmuştu. Abla ona da verir misiniz dedi. Baktım çocuğun gözleri kapalı, gözleri görmüyor, görme engelli. Adresini aldım. Hastanelere götürdük. Çocuğun gözlerinin görme merkezinin kuruduğunu, çok da kolay olmayacağını söylediler doktorlar. Derdimiz onun gözlerinin görmesi konusuydu. Yani her çocuk gibi o da işte gökyüzünü görmeli, koşarak oynamalı. Ya kalbi Ömer.
Canım.
Seni çok seviyorum Ömer.
Seni çok seviyorum. وظليت يعني أحاول أسمع قرآن هيك يعني بين حالتي النفسية ترجع.
Ben Kur'an'ı çok severim. Hayattaki hedefim Kur'an'ı ezberlemek ve hafız olmak.
هدفي بالحياة إني أحفظ القرآن وأصير قارئ.
Ben babamı şehit olarak ve ailemi cennete sokmak için Kur'an'ı ezberlemek istiyorum.
أنا أريد أحفظ القرآن من شان أطبب أبوي الشهيد وأهلي على الجنة.
Onun karanlık dünyası her gün açtığı Kur'an sayfalarıyla aydınlanıyor. Şimdi tek bir hayali var. Gözleri açılmasa bile hafızlık mertebesine erişmek.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا.